Sevgili Zefir ve sevgili Yankı, iyi ki beni öğrenciniz olarak seçmişsiniz. Sizin öğrettiklerinizle şu çevredeki her şeyi görüyorum. Başkalarının göremediği görünmez ışık bağlarını da.
Leo, kaç kere söyledim, biz seni seçmedik, sen bizi kabul ettin. Biz başka çocuklara da gidiyoruz. Onların çoğu taklitçi veya kopyacı olmayı tercih ediyor. Evet, bunu sana daha önce de söylemiştik Leo. Şimdi artık geciktirmeden seni taklitçilerle tanıştırmamız gerekiyor. Bundan daha iyi bir fikir hiç olmamıştı diyebilirim.
Hala merak ediyorum. Neden taklitçilerle tanışmam gerekiyor?
Senin gibi kendine özgü bir çocuk olmayı sürdürmen için.
Herkes kendine özgü değil midir?
Öyle olması gerekiyor. Ne yazık ki büyük çoğunlukta öyle değildir. Artık bunu anlayabilirsin. Ayrıca özgün olmayanları kolaylıkla tanıyabilirsin.
Nasıl anlayabilirim? Neden önceden tanıyamıyordum? Neden şimdi tanıyabiliyorum?
Sana bir soru sorayım.
Sor tabii ama önce ben sordum.
Doğru. Ama benim sorum sana daha geniş bir alan açabilir.
Yine anlamadığım yere geldik. Sözleri duyuyorum, tek tek anlıyorum, bir araya getirince anlamlandıramıyorum. O yüzden de dediklerini kavrayamıyorum Yankı.
Bravo Leo, bravo. Yankı, duydun mu? Hep diyorum bu çocuk çok akıllı. İzin ver sorumu sorayım. Anladın mı, anlamadın mı ondan sonra karar ver. Ne dersin?
Peki.
Nefesinin renklerini gördün. Var olan her şeyin güneşten veya çevreden gelen ışıkları nasıl yediğini gördün. Onları yedikten sonra kendi verilerinin içine nasıl kattıklarını gördün. O veriyle nasıl geri verdiklerini gördün. Başka ne gördün?
Aslında bana cansız olduğu söylenen taşın, kayanın bile bir tür nefesi olduğunu gördüm.
Şahane yanıt. Başka ne gördün?
Nefeslerimizden çıkan ışıkların bizi birbirimize bağladığını gördüm.
Gördüğün başka bir şey var mı?
Evet var ve bu benim gördüğüm en güzel şey.
Neymiş o en güzel şey?
Birisi yardım istediğinde herkes yardıma koşuyor. Nefesinin ışıkları ne kadar az olursa yardıma koşan o kadar çok oluyor galiba. Her şeyi zayıf olanı güçlü etmek için çabalıyor.
Bravo Leo, bravo. Yankı, duydun mu? Hep diyorum bu çocuk çok akıllı. Çok saygıdeğer ve eşsiz Leo Bey. Karşınızda taklitçiler.
Ama bunların nefes ışığı neden bu kadar koyu renk?
Buna Yankı yanıt versin. Ve elbette ben konuya soruyla katılım sağlayacağım. Sence neden olabilir Leo?
Endişeleri veya korkuları var.
Bu da var ama asıl yanıt bu değil.
Öfkeliler.
Bu da olabilir. Esas yanıt bu da değil.
Peki neden? Bilemedim ben nedenini.
Çünkü kendilerine özgü değiller. Hiçbir şeyi soruşturmuyorlar. Sadece gitarcıyı taklit ediyorlar.
Nasıl yani?
Gitarcı ne yaparsa doğru olduğunu varsayıyorlar. Onun yaptığının aynısını yapıyorlar. Buna taklit etmek deniyor. Bak izle, dikkatle izle.
Gitarcı do diyor, mi çalıyor. Ardından hepsi do notasını mı sesiyle söylüyor?
Bravo Leo, bravo Leo, bravo. Yankı, duydun mu? Kulağı da çok iyi. Hep diyorum bu çocuk çok akıllı. Evet, öyle oluyor. Sadece bunu mu gördün?
Yok, gitarcı sağ elini kaldırınca hepsi kaldırıyor. Ayağını yere vurunca hepsi vuruyor. O adamlar o gitarcı ne yaparsa onu yapıyor.
Aynen öyle oluyor. Fark etmene sevindim. Dediğim gibi bir başkasının yaptığı bir şeyi neden, nasıl gibi sorgulamadan aynen yapmak.
O kişiyi taklit etmektir.
Bravo Leo, bravo. Yankı, duydun mu? Hep diyorum bu çocuk çok akıllı.
Teşekkür ederim Zefir. Ama neden böyle yapıyorlar? Yoksa bu bir oyun türü mü? Neden kendi isteklerini yapmıyorlar? Onun yerine gitarcının yaptıklarını kopyalıyorlar.
Çünkü onlarla sorgulama becerileri gelişmemiş. Sorgulayamıyorlar. Birisi şöyle bir şey yapacağız, yapmak zorundayız ve bu böyle yapıyor, doğrusu budur diyor. Onlar da hiç, belki de başka türlüdür, sorgulamak gerek demiyorlar. Bu işte taklitçiliktir.
Gitarcı ne yapmalarını söylerse onu yapıyorlar. Neden? Hepsi mi taklitçi? Neden? Hepsi mi taklitçi? Yani taklitçilik biraz aptallık mı acaba?
Çok ayıp Leo. Bak, ağaçlar sana aptal mısın demedi. Sen o adamlara diyorsun neden?
Ama bu soruyu onlara mı sorsam acaba? Hey, o gitarcı sizi kandırıyor. Onu dinlemeyin.
Onlar seni dinlemeye hazır değilse ne kadar bağırsan boş olur. Duymazlar, duyamazlar. Üzülme Leo. Er ya da geç seni duyacaklar. Hazırlanıyorlar işte. Asıl sen bağırınca olanı gördün mü? Çok ışık sana doğru koştu, fark ettin mi? Sence neden bu ışıklar sana geldi?
Sevgili nefesim, ışıklara sorar mısın neden oraya sözümü götürmediler? Neden gelip benim etrafımı sardılar? Bilmem, nefesime sordum. Bak ışıkları parlamaya başladı.
Güzel. Ne dedi nefesin sana?
Onlar henüz özgün davranacak kadar hazır değillermiş. Kocaman insanlar. Neden hazır değiller anlamadım. İçimde ise çok tatlı bir sevinç var.
Sevincin sevincimdir. Sevindiğin için çok mutlu oldum. Onlar neden hazır değiller soruna gelince, onlar senin kadar cesur değiller sanırım.
İstersen onların da hazır olması için dua edebilirsin. Dua etmek işe yarar mı?
Dua etmek her zaman işe yarar. Bir dua et ve izle.
Sevgili Allah, lütfen bu kuruluğa sıkışmış kalmış taklitçilerin cesaret ve özgürlük kazanmasına yardım et.
Şimdi nasılsın?
Sen ve Zefir'e teşekkür ediyorum. Bana sorgulamayı, anlamayı ve kavramayı öğrettiniz. Bunlar bana cesaret verdi. Cesaretim de beni daha fazla özgün olmaya davet etti. Bu ışıklar kalbime kadar girince sesini duydum. Bana cesur olan özgün olur dediler.